Evet, selam arkadaşlar. Herkese tekrar birlikteyiz. Geçen sene kanalın en çok sevdiğim e, görevi geldi. Kadro kurma görevi hem de ikon. Yani şimdi şöyle çok pahalı bence. E, aslında değer mi değmez mi tartışması yaparsak sanki değmeme ihtimali var gibi e, görünüyor. E, şuradan da şöyle bir pencere açıp oraya da sonrasında bir bakmak istiyorum. Yani hatta şöyle bir birlikte bakalım sizinle. Şuraya bir geçeyim. Şuradan bir P C'mizi seçelim. Şunu birazcık büyütelim. Şimdi burada e, size neler çıkabilir onları göstereyim. Hani ikon, ikon base kısmı yani en düşük versiyonu arkadaşlar, unutmayın. Burada gelebilecek futbolcular belli. Eusebio'dan tutun Pele, Cruyff, Zidane, Ronaldo. Bu senenin yeni ikonu Cantona, Maradona. Bayağı aslında adamlar, güzel adamlar. Puskás, Eto'o. Nedense içimde böyle bir French Puskás açma isteği, arzusu var. Geçen sene çok konuştuk. George Best çıkmadı bir türlü. O kadar paket yaptık. Bakalım. Yani beş yüz K civarında olduğu için ilk sayfa karşılıyor. İkinci sayfadaki çoğu futbolcuya da hadi diyelim. Yine nispeten. Yani çoğu demeyeyim de yarısına diyeyim yani. Yani Baggio, Carlos, Xavi iş yapmaz. Yani burada da iş yapmayan adamlar var. Ya aslında yarı yarıyadan daha düşük. Hatta yüzde yirmi beş, yüzde otuz diyelim maksimum size buradan kartlar çıktığında değerini görecek. beş yüz K civarında bir şey vereceksiniz. Geçen sene de hep söylüyordum. E, Litmanen de gelebilir. Nakata da gelebilir. Tamamen şans sizin şansınız. Kendinizi ona göre artık değerlendirip ne yapıp yapamayacağınızı düşünüp bence gelin. Ben alışkanlık olduğu için ve yani sevdiğim için diyeyim, bir heyecan yaratsın hem kanal içinde hem kendim için de yapmak istiyorum. Bakalım şöyle ilk görevimiz, yani büyükten küçüğe doğru gideceğim. seksen yedi rating ve bir inform istiyor. Bunların hepsi benim yani çıkarttığım futbolcular. Hiçbirine para ödemedim. Bilginiz olsun. Bir tane premium altın gümüş oyuncu veriyor. Her paketi açacağım. Belki içinden bir şey çıkar, o da işimize yarar diye. Ee, çok fazla kullanacağım şeyler var. Bir de önceden yatırım için çok ucuza aldığım futbolcular var. Ee, onlar da transfer listesinde şu an. Onları da kullanacağım. İyi, board geldi, güzel. Aa şey, güzel güzel. Ben de zaten bolca olan Gulácsi geldi. seksen beş rating. Mesela bunun gibi de bir iki tane şey çıksa işimize yarar. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Şöyle bakalım Gulácsi'ye. Şunu satalım. Bir de buradan kullandığımız kimler var ona bakayım. Szczesny. Szczesny'yi kullandık biraz önce.
Ya bu tarz futbolcular da elimde bolca olduğu için şöyle koyayım da hangisi olduğunu unuttum. Kullandıklarım arasında Verratti, Navas, bunlardan birkaçını kullandım ama şu an cidden hatırlamıyorum. Çoğu bana kartlardan çıkan futbolcular. Ee, yani kadro kurma görevlerinden çıkan futbolcular. Onun için e, rahatça yapabiliriz diye düşünüyorum. Verratti'yi kullanmamışım. Güzel. Şöyle devam edelim. Gulaş'ın gelmesi güzel. Çok fazla gerçi Guleş var elimde ama e, dediğim gibi seksen beş rating candır yani. E, çoğunu mesela şu an ben Gulaş'ı işte kaça almıştım ya, yanlış olmasın. dört, dört buçuk civarına almıştım. Tabii dört buçuğa almıştım. Şu an yedi buçuk sekize çok rahat gidiyor. Ee, onun için zaten onlardan da bir zararım yok. Onları da satabilirim. Ee, buradan da minimum para harcayarak e, ayrılmak istiyorum. Ee, şöyle bakalım. Team of the Week'ler. Hey, Marquinhos koysak yeter. Orada da şöyle bir şey yapalım. Griezmann'la şunu yer değiştirsek. Şunu şuraya alsak. Aynen. Böylece linklerimiz oldu. Sadece şurada bakmam gereken şeyler. Oh, her türlü oluyor. Atletico Madrid linki yaptık. Tamamdır ya, yollayalım gitsin. İki tane oyuncumuzu da açalım nadir. Bakalım ne çıkacak. Oo, walkout çok iyi. Vallahi süper walkout. Almanya. Reus mu? Ha, olur. Olur olur olur. Müller olur ya. Müller candır. Valla bir şey söyleyeyim mi? Gulaş ile Müller gayet iyi geldi şu ana kadar kartlar. Harbiden gayet iyi geldi. Bunu da mesela şimdi kullanacağız. seksen altı rating. Güzel. Hiç para harcamadan dediğim gibi yapacağız büyük ihtimalle. Şurada da tüm satılamazlara bir bakayım. Satılamaya ihtiyacımız var. seksen altı mesela koysak oluyor. Tamam. Bunu da yollayalım. Altın gümüş oyuncu paketimizi de alalım. Ee, ve göreve bir kaldı arkadaşlar. Bir tane daha yaptığımızda e, ikonumuzu göreceğiz. Bu senenin ilk ikon paketine hiç para harcamadan, yani para harcamadan demeyeyim, önceden aldığım tabii ki futbolcular var ama yatırımlık futbolcular aslında neredeyse para harcamadım diyebiliriz yani. Futbolcuların hiçbirini aslında parayla almadım. Parayla aldıklarımın hepsi şeyde, e, transfer listesinde. Sadece informları parayla aldım.
Şöyle yollayalım. O bronzlar, gümüşler İtalya e, görevi gelince para yapabilir ama geçen seneki gibi değil. Geçen sene daha çok para yapıyordu ligdeki futbolcular. Bu sene öyle değil. Hmm, şimdi yetmiş beş kimya. Yine de çok beğendiğim bir kaleci aslında. Geçen senelerde de kullanmıştım. Ama kaleci yani sonuçta. Maçta yaparız beyler. Tabii ki yaptığım arkadaşlar oldu zaten burada şu ana kadar. Yine yaparız. Denk gelirsek. Neden olmasın? Şöyle informlarla aslında bir dakika. Ha, çok güzel. Şöyle yapabiliriz. Böylece burada da bir e, bağlantı kurmuş oluruz aslında. Aynen. Şöyle yapsak. Hatta Alman'a bak, güzel oldu. Buradan güzel bir link sağladık. Almanya kadrosu gibi karışık bir şey de yaptık aslında. Sadece yetmiş beş kimya sıkıntılıymış ya. yetmiş beş kimyayı nasıl yapacağız ki? Futbolcu alabiliriz bu arada. Eğer heh, gerçi almayız, tamam. Evet beyler, vatana millete hayırlı olsun. Ee, yok kardeşim, bence yapma, bekle. Ee, Black Friday'de yaparsın. Black Friday'de güzel şeyler gelecek. Bir kere yapman yeterli ki zaten bir daha yapamazsın diye biliyorum. Bakayım şimdi. Bu şey e, benim bildiğim kadarıyla tekrarlanamıyor. Şöyle bir bakalım. Ben yanlış söylemeyeyim. Tabii tekrarlanamıyor zaten. Bir kere daha yapamazsın. Onun için de bir yerden güzel, bir yerden kötü. Mesela tekrar yapılabilseydi şu an market daha da pahalanmıştı. Markette çok fazla futbolcuların fiyatı uçmuş olacaktı ama yapmadılar. Eğer öyle yapsalardı bizim yatırımlar daha da değerlenecekti. Bu arada yüzüncü kadro kurma görevinde yapmışız. Vatana millete hayırlı olsun. Haydi bakalım. Güzel bir bayrak. Var mı beyler tahmin? Tahmin yazın da bakalım. Şenlensin buralar. Haydi bakalım. İlk önce şu premium altın paketimizi açalım. Oradan bir başımızı alalım. Portekiz off. Vallahi klavyenden ballar damlıyor kardeşim ama o kadar <laughs> o kadar şanslı mıyız zannetmiyorum. Geçen sene bile bir kırk tane açtım. Kanalda, YouTube'da da var. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Ee, yani orada bile çıkartamadık. Burada çıkartmamız inşallah. Neden olmasın? Umut fakirin ekmeği. Hadi bakalım.
Eyvallah Ulaş, hoş geldin. Denk gelme valla. <laughs> Tamam ya, sen YouTube'da söyle, senin üstüne senin üstüne atarız yani, hiç sıkıntı yok. Uzun süredir yapmıyoruz. Şöyle bir bakalım. Hadi beyler. Güzel bir bayrak ver. Güzel bir bayrak ver. Hadi. Hadi. Hadi güzel bir bayrak ver. Aa, aa. Oo, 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 oo. Kapat, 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 kapat. Kapat beyler, kapat. Kapat, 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 kapat. Barnes geldi ya. Of. İngiltere Barnes mı geldi abi? İngiltere mi geldi cidden? Yani parasını çıkartmıyor bile. üç yüz, üç yüz, üç yüz diyelim ya, üç yüz yirmi, yani üç yüz, üç yüz on beş, üç yüz yirmi bile değil, üç yüz. Geçmiş olsun. Büyük bir geçmiş olsun arkadaşlar. Beceri dört, dört, bir seksen iki. Yani bakınca aslında sanki kötü değilmiş gibi duruyor da yani oynatamayız bunu bir şey. Bir Hunter bassak, forvet arkası koysak diyeceğim. Rashford var, Martial'in kartı var, satılamaz. Neymar var. No. Vallahi üzdü. Ay, ay, aynen. <laughs> Ulaş canın sağ olsun kardeşim, sıkıntı yok. Demek ki bunu çekecekmişiz. Yapacak bir şey yok. Artık önümüzdeki e, ikonlara bakacağız. İnşallah mid ikon da gelir. E, benim hala öyle bir beklentim var. Onu yapabilir miyim bilmiyorum. Yaparım gerçi, para hani satılabilir şeyler de var da e, diğerlerini de artık kontrol edeceğiz. <laughs> Evet, şuradan da bakabilirsiniz. Şöyle biraz daha büyüteyim. Çok e, işte kaliteli futbolcu, dört, dört zayıf ayak ve şeyi var. Skill move seksen beşte dayanıklılığı var. Çoğu şeyi seksenin üstünde. E, niye bu şey bu kadar adam ucuz diğer ikonlara göre karşılaştırınca diyor. <laughs> O diyor ki o kadar boktan bir kart kardeşim, ben kullandım diyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bize bu geldi. Artık bir sonraki e, videolarda görüşürüz. Bir sonraki canlı yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu saatte geldiğiniz için teşekkürler. YouTube'a da uğramayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.